Merhaba arkadaşlar, bugün değişik bir oyun sizlerle Half-Life'ın Opposing Forces oyunu.
Half-Life'ın ilk paketlerinden biri arkadaşlar. Şimdi oynayalım bakalım.
Evet, 1000 izlenmeye özel çekecektik arkadaşlar bir tanesini.
Bir dakika. Emin misin oyunu çektiğini? Kayda al.
Evet, şu anda çekiyorum, sesden devam edelim.
Şimdi training room'dan başlayalım. Önce bir eğitim odasından başlayalım. Bot kampı.
Rise and shine, ladies! My name is Senior Drill Instructor Dwight T. Barnes. The first and last words I want...
Optimus. Aldı. Neyse. Çekildiğim şey. Aa, buraya gel. Bay bay. Olmaydı bu oldu.
Sir, yes, sir! My goal is simple. As of right now, you are all maggots. You will not speak until spoken to. You will not...
Niye sürekli durduruyor?
Sesini falan kısıyorum.
Tamam, volüm var, volümden kısma.
Onca kişi arasında şimdi gelecek bize diyecek.
Sir, yes, sir!
Gene çok fazla yani. Bağırıyorlar ya ondan.
Gelme abi, gelme.
What's your name, dirtbag?
Konuşamıyoruz tabi. Yere bakayım bari.
Sound off like you got a pair!
Konuşun.
Buna bak, buna bak, buna bak. Buna bak, buna kımıldatma.
Corporal Shepherd, huh? Looks more like Corporal Dog Meat to me. Seems your name was mysteriously bumped to the top of the advanced training list. My suggestion to you is to get your ass down to the training center and report to Drill Instructor Sharp ASAP. Now move it, Corporal.
Sen devam et asker dedi.
Where are you from, soldier?
Biz herhalde şeyiz.
Texas! Holy cow!
Corporal dedi yüzbaşı.
You know what comes from Texas, don't you?
Ne yapacağız burada?
Burada şimdi eğitim falan alacağız.
You had better square yourself away, maggot!
Burası değil.
I smell smoke, and where there's smoke, there's fire!
Burası şimdi eğitim kampı.
1, 2, 3.
G-Man. Göstereyim. Hile yapmamız gerekecek ama. Bakın.
Yapamadım buradan.
You call that a push-up? All the way down. All right, maggot, listen up. I don't care what your previous outfit was like, but around here we do things my way. Follow my instructions carefully, and by the end of the day, I'll have you eating danger and crapping victory.
Tehlikeli diyor şimdi.
Now move your butt, soldier. I will meet you on the other side in the armory.
Tehlikeli görevlerde yapacaksın falan diyor. Şimdi zırhını almalıyız.
Mounted on the wall below me.
Arkadaşlar biz şimdi Half-Life'ı biliyorsanız Half-Life'da belli bir şey sonra deneyi yapıyoruz. Deneyi geçtikten sonra hükümetin yolladığı askerler geliyor. Bir de normal operasyon askerleri geliyor yani. Biz onlardan biriyiz. Adımız Stafford. Yüzbaşıyız ya da onbaşıyız. Tam orayı ben anlamadım. Korkuluruz işte. Bizim görevimiz Gordon Freeman'ı öldürmek. Yani Half-Life'daki baş karakteri bulup öldürmek. Ama bildiğim kadarıyla oyunda öldüremiyoruz. Oyundaki bazı garip noktaları size göstereceğiz arkadaşlar bulursak. Şimdi zırhımızı alalım.
What are you waiting for? Grab that PCB and get it fully charged. Trust me, maggot, you're gonna need it. I'll meet you in the next area to demonstrate some of your best capabilities.
Almadığın şeyler var. Sola bak. Sola bak. Aa,
Bunları alamıyorum. Fazladan şeylerim var. Half-Life böyle bir şey var. Half-Life'ın şu an ek paketini oynuyor. Zamanla anlayacaksın Half-Life'ın nasıl bir şey olduğunu.
bir şeye bakayım mı? Zamana bak, ne kadar zaman şu anda. Evet, daha 5 dakika civarında bir zaman dilimimiz var arkadaşlar.
Videoyu bir durdursam kaydediyorum diye baksam olur mu? Of yapacağınız iş.
The armor vest that your military has provided
Şimdi bizi tarayacaklar arkadaşlar. Zırhı test ettiğini falan çalıştığını göstermeye çalışıyor oradaki anlatan adam.
you with will keep.
Karalan bizi korkusuz.
Oğlum canımız yok.
As you can see, you are not dead.
Oğlum sen ne hayırdır lan, sen hangi akla bizi tarıyorsun?
Your PCB absorbed the damage at the cost of some of its power.
Oğlum.
Yapma onu.
Keep your PCB charged and your chances of survival in the field are very high.
Düzgün canı oynaştırıyor.
Proceed to the next area.
Şimdi Baran gerçek askeri eğitim gibi şeyler olacak şimdi.
You're going to have to pick up the pace.
İpten falan atlayacağız, onları yapacağız işte.
Ben yapayım.
Tamam sen yap. Ateş edecekler falan, füze atacaklar, sen oradan eğilerek geçeceksin, mayınlar falan oluyor.
Tamam.
Tamam mı? Ben sana anlatayım şimdi.
The following areas will simulate many of the environmental hazards you are likely to encounter in the field.
Şöyle kapıyı adam anlatıyorum işte ben sana.
Run through it as quickly as you can and try to avoid taking too much damage. A dead Marine is a worthless Marine. I will see you up ahead if you can make it through alive.
Şimdi açayım. Şeye gelince sana anlatacağım. Al burada eğilerek gideceksin. Şunlara değmeyeceğim bak, patlama falan oluyor, dikkat edeceğim. Bilmiyorsan ben oynayayım.
Tamam ver, tamam ver ver ver.
Al eğiliyorum şurada CTRL ile yani.
Tamam.
Işığı yakayım göremiyorum.
Şu an eğilmiyorum zaten.
Baran oksijen gebereceğiz, hadi ilerle ya. Eğil şimdi, eğil hemen.
Nereye doğru? Buraya mı doğru mu?
Gideceksin oraya doğru. Ya şuraya Baran. Ha. Git eğil at, eğilerek eğitimden geçiyorsun ya. Half-Life oynamadığın için anlamıyorsun herhalde biraz.
Doğru çıktığını emin misin?
Evet, kapıya git. Bak, başa mı döndü?
You better move like you got a purpose.
Lan!
Geri dönemezsin dedi herhalde. Yanlış yere çıktı.
Ya ben diyorum oraya gideceğiz, sen diyorsun buraya gideceğiz.
Eğilerek git.
Şey nerede? Oksijen falan.
Onlar çok şey olunca yanda çıkıyor.
Bak buraya gelecek. Anam kayıyor. Ana ana.
Zıplayarak geçeceksin onlar falan. Half-Life oynamadın yani. Oynasaydın çok güzel oynardın. Eğileceksin orada.
Eğileceğim.
Ya da başka yerden geçeceksin. Hı. Burada da eğileceksin. Maymun falan
Öldün mü, ne oldu?
Sıkma, bunlar biyolojik atık. Geç geç geç.
Holy sheep shit, you made it! What's that on your vest, soldier? Did that sting a little? Well, suck it up and drive on! I'm not through with you yet.
Kapa lan çeneni.
Proceed through that door into the small staging room at a
Bir dakika Baran, kaç dakika olduğuna baksana, 7 dakika oldu şimdi.
Evet arkadaşlar 8 dakika olmuş. Mecburen videoyu bitirmek zorunda kalırız. 16 indirdiği siteden dolayı 10 dakika çekiyor arkadaşlar. 10 dakika.
Ben diyeceğim ama ben kendi resmi sitesinden indirdim. Daha fazla şey yapmak için herhalde para istiyor arkadaşlar.
Biz hemen kısa süre içinde halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.